Hepinize merhaba arkadaşlar, Galpazar'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda velet sesiyle troll yapıyoruz. Hiçbir şekilde ücret almadım Weplay'den, haberiniz olsun. E, velet sesi troll yapacağız, milleti trolleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Peki hangi sesimi kullanacağız?
Tam olarak da bu sesi kullanmayı düşünüyorum. Bakalım acaba başımıza neler gelecek. Hadi izleyelim arkadaşlar. Ne yapsan sen beni unutamazsın. Bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın. Sen beni ölsen unutamazsın.
Sevgilim yeminlim sana ben tövbeliyim. Deli gibi istesen de sevmeyeceğim. Aşkına inan.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim. Çayıra, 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 çayıra. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile. Kuzuya, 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 kuzuya.
Acımı failine teti bir daha çeker.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu kuşlar. Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Sesim geliyor mu? Ne yapıyorsunuz? Ne?
Bana kaçak çay getirin.
Ne kadar komik ya.
Kaçak çay mı? Yakın zamanda gitmeyi düşünmüyorum ki. Ya siz burada ne yapıyorsunuz? Etme ama bana.
Bak şimdi benim ağzımı bozdurma.
Bu bir tane uygulama indirmiş.
Allah'ını seversen. Vallahi bak.
Aferin gerizekalı, şimdi mi anladın?
O A F K.
Kerem baba bana şirineyi verir misin?
Sana baş vereyim mi? Baş.
O başı bir tarafına montalayayım mı başı?
Burası hiç eğlenceli değil, ben gidiyorum ya. Sesim geliyor mu?
Küçükleri atın.
Merhaba.
Küçükleri atın.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Küçükleri atın.
Sen kime küçük diyorsun lan?
Spoiler.
Ama o baş aşkım ben ne istiyorum? Bana başka bul.
Aha size efsane.
Ha, kaçak çay geldi. Uygulamanın ismini söyle.
Uygulamanın ismi ne veririm sana ben?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Bu nasıl bir konuşma be?
Azra.
Onu bak uygulamasız yapıyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Gelmiyor.
<laughs> Çok iyi.
Kaçak çay, çay var mı?
Çay var, gel içme.
Demle de içiyor.
Ben demledim ki.
İyi, ısıt da geliyor.
Zaten sıcak oğlum, gelsene.
Anam geliyorum, neresi?
Sen neredesin, orada olayım.
Okulun içindeyim, içinde.
Ha, Türkiye'de de zaten bir tane okul var, hemen bulurum. Sesim efsane değil mi?
Yok, arkadaşım sevmemiş.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Sevmemiş mi?
Onun seveceği tarzları bulamazsak ben ne yapayım ki?
Para bizde, şöhret bizde, sözde ne var? Haydi söyle. Aha, Ortam gerildi.
Baba.
Ne oluyor lan?
Efekt veriyor.
Hiç de bile.
İstersen dağlar dağlar.
Yerinden oynar oynar.
Sabırsız kalbim bir tek kaçak çay atar.
Ay çapşık. Ay şapşık. İstersen dağlar dağlar, yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek.
Abi kaçak var mı?
Var kardeşim var. Sizin evden alıp geliyorum bir dakika.
Sabahtan beri milleti trollüyorum var ya, azıcık dinleneyim şurada. Gideceğim birazdan.
Dinlen kanka.
Oğlum senin poşet şeyin nerede? Kaçak sen.
Bak senin poşet şeyine başlattırma. Trollerime devam ederim.
Bir tık dinlenmeliyim şu anda. Birazdan devam edeceğim.
Yok, burada etme.
Burada da edebilirim ama sonra edeceğim.
Ama bu sesi tatlı bulmayan da ne bileyim ben şimdi.
Hacı sen benim mikrofonumu niye kapatıyorsun ki?
Oha ses çok iyi.
Küfür etmedi ya.
Oha. Kapatma.
Kaç yaşındasın?
Aha sesi çok iyi.
E, olabilir.
Kaçak çay.
Gerçek misin?
Evet. Ben gerçeğim. Az önce bu odaya girdim galiba. Eyşan'ı hatırlıyorum veya farklı bir odada denk gelmiş olabiliriz.
En güzel çay kaçak çay. İki bardak iki çay.
En güzel çay doğuş çay diyorum da sen.
En güzel çay doğuş çayı da içi yaprak bir tomurcuktan.
Baya komik kanka ya. Nasıl buldun bu espriyi sen?
İlk önce bir sizin eve gittim kanki.
Ondan sonra bir odaya girdim. Orada bana birisi karşıladı.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Bir normal ses tonunla konuşsana.
Normal ses tonum bu.
Kanka kaç yaşındasın sen?
Sence kaç gösteriyor?
Allah belamı versin ki ben yirmi dört yirmi beş yedim.
En güzel çay doğuş çay diyorum sana.
Yuh, ben sana doğuş çay diyeceğim.
En güzel çay.
Doğuş çay diyorum sana.
Ya ben de sesimi öyle yapmak istiyorum. Nereden yapacağım?
Ben dedene benim gibi yapamazsın. Velet sesini bir tek ben böyle yapabilirim.
Allah Allah.
Evet.
O tonlamayı yapamıyorum, Allah kahretsin.
Ben o tonlarımı da yapabilirim. Çocuk gibi de sesimi yapabilirim.
Mesela yaşlı ses çıkart.
Yaşlı sesi olmuyor ama kalın yapabilirim. Optimus Prime olabilirim. Efendim?
Kaçak çay.
Kendi sesin daha güzel, sen onda kal.
Benim en güzel sesim kendi sesim zaten, orası ayrı konu. Ama bunları ben eğlencesine yapıyorum şimdi.
Tamam işte eğlence, eğlence.
Acayip sarıyor ama bak. Çocuk diye çok atıyorlar ama güzel odalar bulduğun zaman on numara her şey.
Ben, ben atmadım. Ben direkt senin sesini susturdum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ben de yapacağım.
Sen de mi yapacaksın? Malzemeleri yazıyorum. Hemen bak aşağıya bak. İki gün önceden kurutulmuş.
Üç gün önceden kurutulmuş iki adet at.
Ya gerçek hesabını söyle. Bakacağım.
Sen benim gerçek hesabımı alamazsın. Veremem onu burada.
Bakacağım bakacağım hadi ya. Çok merak
Olmaz. YouTube'a atayım bu videoyu, belki oradan mı kendini bulursun.
Bak dostum, ben seni neden söylüyorum?
Bir kaçak ceviz eksikliği ona gelmek.
Ya bir dur be. Ben seni
Kaçak çaylar eksik olmaz.
Piyanist bana bırak.
Oha.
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 Aha!
Başka yere gidelim. Ölüm ol da düş peşime.
Ecel al da al başımı.
Bak sesine güvenen gelsin yazmıştın, geldim buraya şimdi. Sen sesine güveniyor musun?
Sen güveniyorsan gel.
Ben sesime güveniyorum.
Söyle kanka. Söyle, istediğini söyleyebilirsin.
Ölüm ol da düş peşime. Ecel al da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben.
Nasıl?
Adam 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 ya.
Abi on numara mal.
Belli kardeş.
Efsane değil mi?
Bak abi yana ha, ciddiyim, harikasın.
Tabii ki de. Venom olayım mı bir de Venom?
Venom he, biliyorum ya. Ol bakalım ya.
Oha oha.
Oha mı?
Adamda yetenek var.
Aha, böyle bir ses nereden çıkıyor, olamaz.
Bildiğin bir şey varsa böyle türkü olur, arabesk olur, farklı bir şeyler fark etmez.
Eşer beni yan bağlama, eşer beni yan bağlama. Ben ağlarım sen ağlama.
On numara oldu. Sen neresin?
Var.
Sen neresin?
Ben Türk'üm.
Ben de dünyalıyım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı ne yapıyorsun burada ya?
Ne yapayım, oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de milleti trollüyorum, ne yapayım? Acayip sarıyor.
Fark, et, fark ettim. Senin
Fark ettim. Nereden fark ettin?
Ben hissederim reis.
Ama şimdi ben böyle bir ses açıp da niye milleti trollemeyeyim değil mi? Efsane bir ses, çıldıracağım. Çok güzel.
Değiştir, değiştir bakayım başka. Lan. <laughs> Uygulamadan mı açıyorsun bunu?
Aynen reis.
Birader ben şu anda video çekiyorum da YouTube videosu, milleti trollüyorum. Şu anda sen de o videonun bir parçasısın. Selam söyle.
Şaka yap.
Valla. Emek var emek.
Paralar, paralar,
Diyorlar ki YouTube'dan parayı alıyor, hatır hutur yiyor diyorlar. Yalan mı lan, böyle bir şey yok. Kaç saatten beri uğraşıyorum şurada.
para sende mi reis?
Şerefsizler o kadar çok attılar ki.
Tam mikrofon açmadım hemen.
Lan oğlum bu nasıl profil akşam akşam?
Zayıf bu arada ya. Benim yanım boş, niye oturmadın ki?
Kaçak çayın yanına oturasım geldi.
<laughs>
Türkiye'de bir normal yok.
Bu kaçakça YouTube'cu ha bak selam ver.
Anladım ben niye oturmadığını benim yanıma. Profilim kötü değil değil mi?
YouTube kanalında selam ver.
Sen bana şimdi kötü mü davrandın? Benim moralimi bozma. Ben Venom olabiliyorum.
Tamam pardon kaçak çay abi. Abi ne yapıyorsun abi?
Abi çok günah ya.
Neyse benim burada canım sıkıldı, ben gidiyorum.
Kanka dikkat et kendine.
Allah'a emanet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oğlum o ne biçim bir sesler?
Sen benim sesimin neyini beğenmedin kardeşim?
Lan ben kendi sesimi beğenmedim.
O zaman senin sesin gibi yapayım sesimi.
Bak şimdi sesim efsane oldu değil mi?
Çok iyi ya.
Efsane oldu.
Bak abi kaçak şeye gidecek müzik. Bu
Evet, hazır mıyız gençler?
Kaçak şey için adam bunu dinle.
Şöyle bir
Eyvah eyvah eyvah.
Abi nerede bir
Oy.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Ahey ahey ahey.
Helal sana be.
Beni sev, senin için canımı vereyim.
Yalnız sesler şaka mı?
Gün batarken bu şehirde senden bir sürü belirim. Gökyüzünde derdimi çok iyi bilirim. Sakiler tüm yıldızlar bu gece, bu gece masamda benim. Sen girmeyen eve rakı girer, birlikte girseniz. Ah ne güzel bu gece, hayalle gerçeğin uyumsuz filmi. Mümkün mü delirmeme?
Gurur duy buna değer, erkekler ağlamaz.
Severdim, sen de tuzak kur. Yalan mısın yar, benden uzak dur.
Kalbimde ok sanki olanlar. Yalvardım çok edip dualar.
Beni son kez al karşına dinle. Anlatacak çok şey var elimde. Kalbimde ah, sanki olanlar. Ağlardım çok, yedi duam var.
Ağzınıza sağlık. Ben aslında bu hesapla troll için buradayım ama trolle isim gelmedi. Ee, şu anda YouTube videosundasınız bu arada. Normalde ben troll yapıyorum ama buraya trolle isim gelmedi.
Bizi, bizi videoya mı aldın?
Aynen. on numara sesiniz var.
Eyvallah, sağ olasın.
Normalde trolleseydim sesim bu şekilde gelebilirdi işte.
Ben gidiyorum hacı, zaten susturmana gerek yok. Allah'a emanet. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha böyle videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdilik gidiyorum ama gene geleceğim. Galpazar kaçıyor.